Anlayamıyorum. Bu nasıl olabilir?
Bana ne dedin sen?
Zeyn! Senin adın Zeyn. Hatırlamıyor musun yoksa?
Geri çekil. Buz İmparatoruna hitap ediyorsun.
Buraya senin için geldim Zeyn. Buraya seni eve götürmek için geldim.
Benim evim burası.
Hayır. Senin evin Ninjago.
Ninjago.
Düşün Zeyn. Hatırlamaya çalış. Hepimiz bir aradaydık. Astra'ya karşı savaşıyorduk. Ve o ekibiyle birlikte seni sürgün etti.
Ona kulak asmayın. Yalan söylüyor.
Bu doğru. Zeyn, bir şeyler hatırlıyor olmalısın. Ya da birilerini. Mustafa ya da Pixel ya da Kai.
Kim?
Kai.
Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Google, Google, my bulbula, bulbula, it is so useful.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir eski fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız.
Beni hatırladın mı diye sordum, sen benim en iyi arkadaşımsın yazdım. Bobby nerede? Bobby nerede?
Şimdi gerilme yok deli duman alabora kalbi.
Şimdi son bir satır, son bir cümle dinle söylüyorum. Kendine çok iyi bak ve seni çok seviyorum.
Yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar geçer biter mi?
Bobby'nin ölmemesi lazım. Bobby'nin ölmemesi gerekiyor. Lütfen Bobby'nin ölmemesi gerekiyor. Bobby'nin öl... Bobby. Bir usta. Hayır git.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin.
Gros c'est des barres. Depuis tout petit on veut tout rafler comme Lionel.
Valla kuzen bir içtik herkes Jüpiter. Dale don dale amen tu bu harbi andale. Valla.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin
Beden dersi boşmuş arkadaşlar. Bence voleybol oynayalım.
Bana kalırsa basketbol oynamak daha mantıklı olabilir. Bence herhangi bir sporu yapmadan önce ısınma hareketlerini yapıp sakatlanmaların önüne geçmeliyiz.
Oo, beden boş beyler, hadi Mehmet'in donunu indirelim hadi. Mehmet donunla vedalaş aslan. Ya da altta kalanın canı çıksın yapalım. Ama hep Mehmet altta kal. Hadi top oynuyoruz hadi. Hadi Mehmet, top yok aslanım gel. <laughs> Mehmet gel oğlum, top ol bakalım.
Değerli arkadaşım, bu hitapların gerçekten çok yanlış. Bana böyle bir ithamda bulunman beni gerçekten kırdı.
Kim yapmış? Ha, anonim. Senin anonim. Hasbinallah. Ama bu çok küfür konuşuyor. Küfür değil anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Ha? Senin anonim kimin yaptığı belli olmasın, bana ne?
Ortam emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz.
Ben Kürdüm. Ben Aleviyim.
Ben Suniyim. Ben Çerkezim.
Ben Lazım.
Ben orospu çocuğuyum.
Beni yenemezsin.
Saplar geçerim.
İkimizin de psikolojisini sen bozdun. Parmağında oynattın bizi, boş yere yordun. Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bitik.
Bunu kaç alırsın? Sat.
Aboubakar sıyrıldı. Aboubakar kayarak.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş.
Kaç kişi lan bunlar ha? Kaç kişi var peşinde? Bütün kasabayı peşine mi taktın lan? Orospu!
Bana orospu deme be!
Bak Sabri, ikidir karşıma çıkıyorsun. Üçüncü kez çıkarsan dördüncü kez çıkamazsın aslanım, haberin olsun, tamam mı?
Benim de mahallem burası ya, ne var ya?
Ulan ben seni tam unutmuştum. Geçen pazardan geçerken manav hıyar 1 lira diye bağırdı, yine aklıma geldi.
Ya acelem var, infaz var, kes bir git ya hadi ya.
Sabri, ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım?
İşlerim var Faruk, bu mahallenin zirvesinde biz varız, yoğunuz.
Ya sizin o zirve dediğiniz yerde biz geçen sigara molası verdik delikanlı.
Ya.
Bir gün bütün hayvanlar arkadaşlar bir ormanın kurulunda toplanmış, bir toplantı varmış, orman toplantısı. Kralı seçiyorlarmış kendilerine. Fil demiş ki en büyüğü benim, ben niye kral olmuyorum? Ondan sonra tilki gelmiş demiş en kurnazınız en zekiniz benim. Ben niye kral olmuyorum da aslan orospu evladı kral oluyor? Neyse Akbaba demiş ki yarrak kafalılar, hiçbirinizde uçma yeteneği var, ben uçabiliyorum, ben niye kral olmuyorum? En son aslan sinirlenmiş, bir kükremiş. Demiş ki benim yarram hepinizinkinden daha büyük. Ve vurmuş çıkarmış masaya, herkes orada onlara boyun eğmiş.
Ejderhası var benim ejderham mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var, bunun ejderhası var, benim ejderha.
Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Mervan kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan clickbait yapıyor. Mami Baturay'ı taklit ediyorsun. Videon izlenmeyince ağlıyorsun. Ağla Mami, ağla. Başak anca evinde slime videoları çeksin. Aa, çok çok özür dilerim. Öyle demek istememiştim.
Cimbom geldi evimize, üç kere sapladı bize. Dayanacak hal kalmadı, Ali Başkan ne haldeyiz? Adamda var Torriera, ır düşmanı Icardi. Benim elimde tek kalan vasıfsız Batshuayi.
Hey amca, buradan Şirince köyüne nasıl gidebiliriz?
O köye giderseniz dabbe götünüzü siker.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz.
Hiç bitmez burada savaşlar.
Benim acımı herkes duysun. Bu savaşın galibi
Doktor Alex.
Zombi çok
Lerbo.
Elmas kılıcım var.
Fark etmez ki bana yarattık.
Hepinizi yenerim.
Bobby mi bu değil mi? Bobby, what are you doing here? Burada ne yapıyorsun Bobby yazdım dostlarım, bu Bobby mi değil mi şu an çözemiyorum bakın. Ah, hareket ediyor. Skin'e bak, bir kere normal, uzun süredir Bobby'nin normal skinini görmemiştim. O yüzden bir işkilleniyorum şu anda Bobby'nin mi değil mi bu diye. Bir şeyler oluyor şu an sonuçta ama anlamadım. Bobby burada ne yapıyorsun diye sordum. Aa Bobby. Tamam dostlarım, bu Bobby. Ne yapıyorsun burada dedim, bana dedi ki Kevin'i özledim.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde.
Görsün. Nerede bu Insane? Aa burada. Lan Insane! Osur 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 osur.
Burası Minecraft, hiç bitmez burada savaşlar. Benim adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Alex. Zombi yok, lerbo, elmas kılıcım var. Fark etmez ki bana yaratık, hepinizi yenerim. Bu kadar da.
Bobby'yi düşünmemiz gerekiyor. TRMC'ye saldıracağız. Burada mı? Ah! Dostlarım kapışıyorlar. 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 Bir dakika, TRMC vuruyor sürekli. Niye Arkos bir şey yapmıyor? Arkos dostlarım bakın ellerini kaldırmış, bir şey yapmıyor. Aha! Dostlarım Arkos aşağı düşecek. Aşağı düşecek. Aşağı düşecek. Oğlum blok. Atla! Ölüyordum. Çıkar dövüşüyor dostlarım bir de. TRMC! Oha dostlarım! Lan Bobby! Bakın 5-23 13. Bütün botları yanına çekti. Bobby'nin az önce oyuna soktuğu bütün botları yanına çekti ve onların hepsini öldürdü. Ve Zogrin'i de öldürdü. Lan Bobby Zogrin'i de öldürdü oğlum. Aa Bobby delirdi. Ne oluyor lan?
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi?
32. Kusursuz! Şerefsiz! Dostlarım, White Rex ve kusursuz TRMC'nin yanında. Ulan! Ulan! O silah ne oğlum öyle? Kevin'in kılıcı gerçekten çok güçlü bu arada. 32'yi bir saniyede hapsettim. Void kazmasını ileri atmak için 10 saniyem var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dostlarım, bir dakika. Sadece sana bir şey söylemek istiyorum. TRMC tamam. İstediğin gibi olsun. Tamam. Ama sana sadece bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir şey. Kabul edecek misin? Aa dostlarım bakın, söyle bakalım bu arada yazdı. Tamam. Sana sadece bir şey söylemek istiyordum. Tamam, Void kazması her şey senin olsun. Ama sana söylemek istediğim tek bir şey var. Çok büyük tezgaha geldin. Hem de çok büyük tezgaha geldin TRMC. Çok büyük tezgah geldin oğlum. Çok büyük tezgah geldin lan. Hadi. Hadi. Şimdi ne yapacaksın lan? He? Şimdi ne yapacaksın oğlum? Şimdi ne yapacaksın TRMC? Şimdi ne olacak? Şimdi ne yapacaksın oğlum? O kılıcı bana at lan çabuk. Çabuk o kılıcı bana at lan. Şimdi o kılıcı yavaşça yere at. Maceran burada bitti TRMC. Dostlarım bakın, benim sözümü unutmayın. Her efsanenin bir sonu vardır bakın. Benim aklımda kimse başa çıkamaz. Her efsanenin bir sonu vardır. Hepsini planlamıştım. Hepsini planlamıştım. Bobby'yi de Kevin'i de bu plana dahil etmiştim. Her şey planlıydı. Nasıl ya, değil mi? Değil mi? Nasıl Kevin, bu nasıl olabilir? Kodman Kevin nasıl he? Nasılmış? Nasılmış oğlum? At lan kılıcı yere. Kılıcı at lan yere. İşte adamı böyle oğlum bak. Böyle tezgah getirirler dostlarım. Benim aklımda bakın kimse başa çıkamaz. Bu serverda benim aklımda kimse başa çıkamaz. Belki en güçlü oyuncu ben değilim. Ama bakın en mantıklı oyuncu benim sonuçtaki. Kılıcı at. At lan kılıcı yere. Kılıcı at oğlum, kılıcı at. Kılıcı yere at. Belki seni affedebilirim. At. At lan kılıcı yere. Dostlarım buraya kadar. Bakın buraya kadar. Her şeyi planlamıştık. Her şeyi konuştuk. Bobby'yle de Kevin'la da. Ve bakın burada bu işi bitireceğiz. Bu sonucu at lan kılıcı yere. At lan kılıcı yere. Kılıcı yere at. Al kılıcı Kevin. Şimdi ise en zevkli kısma geldik TRMC. Şimdi ise en zevkli kısma geldik. Yapıştır Kevin. Yapıştır baba, yapıştır. Yapıştır. Let's go. Let's go man. Dostlarım buraya kadar işte. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Bunların hepsini planlamıştım. Size söylemedim. Bilerek yapmadım bunu. Bunların hepsini teker teker planlamıştık. Can dostum Bobby ile aramıza dostlarım hiçbir şey giremez. Can dostum Bobby ile aramıza hiçbir şey giremez bakın. Her şeyi planlamıştık. Amacımız sadece Kevin'in kılıcını geri almaktı. Ve bunu başardık. Elimizde şu anda 32 kusursuz White Rex ve TRMC var dostlarım. Şu anda soy ağacının %95'ini neredeyse topladık. Hepsi şu anda elimizde. Hepsini teker teker kökünü kazacağız dostlarım, kökünü.
Böyle. Hiçbir şey beni yolundan geri döndüremeyecek. Hiçbir şey hem de. Hiçbir şey yolundan geri... Dostlarım asla dönmeyeceğim. Yapmayacağım bunu. Öldür lan beni. Öldür lan beni. Bir dakika, bir şey yazdı. Pekala Borolo, Kevin buraya gelme. Kevin de burada değil mi dostlarım? Bu Kevin'i bu sunucuya getirdi. Biliyorum biliyorum. Kevin, sen hayatımdaki gördüğüm en hain insansın.
Tabii efendim.
Ne oluyor lan? Dostlarım, babanın kollarına bakın. Oğlum kollar çıktı, ne oluyor? Ne? Gel! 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 Gel hadi gel! Gel! Gel lan! Sen gelmezsen ben gelirim.
Merhabalar. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Turkish... Ne? Ne alaka? Neydi? Beni ve Turkish Minecraft
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
Kodman!
Acılar birden biter mi?
Turkish Minecraft'ta Legend Kedi kurtlarına geçecek. Gel! Gel!
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Gel! Gel hadi gel! Gel! Gel lan! Sen gelmezsen ben gelirim. Cassandra! Cassandra burada!
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi?
Gel buraya Cassandra, buraya gel! Buraya gel! Buraya gel şerefsiz!
Dikenleri gövdeler mi?
Buraya gel! Buraya gel! Buraya gel! Buraya gel!
Cimbom geldi evimize, üç kere sapladı bize. Dayanacak hal kalmadı, Ali Başkan ne haldeyiz? Adam da var Torriera, ır düşmanı Icardi. Benim elimde tek kalan vasıfsız Batshuayi.